Tamam.
Selamlar canlar, ben Yunus. Bugün sizlerle birlikte maden kapışmasının ikinci bölümünü çekiyoruz. Bugün yanımda Kerem var. Kerem, nasılsın?
İyiyim kardeşim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Olayı biliyorsunuz zaten.
Evet.
Ee, burada puanlarımız var. Gördüğünüz gibi. Sen de bak istersen. Burada kağıt birinde sağ yazıyor.
Tamam.
Kağıt sol sayılacak. Örsümüz kırıldı. O yüzden şey yapmadık. Birini sola koy kanka. Ee, bin
Ben boş kağıt sol söyleyeyim.
Tamam. Bu boş kağıt e, sol olarak kabul edilecek. Bu sağ olarak kabul edilecek. Yani şurası sağ kapı, burası sol kapı. Burada maden fırını falan var. Burada da şeyler var. Zırhını giysene. E, kazmalarımızda e, şey yok.
Hemen.
Böyle verimlilik falan yok. Sadece benimkinde kırılmazlık üç var. Kerem'inkinde, seninkinde büyü yok herhalde. Aynen, büyü yok. Ee, şimdi başlayalım. Kerem şey yap. Çık üstüne.
Evet.
Şeyin üzerine çıksana oğlum, basın plakasının.
Ee, boş.
Sen soldan gideceksin o zaman. Bana da sağa geldi.
Sen sol.
Tamam. Hadi bir dakika, ben süreyi ayarlayayım kanka.
Başlayalım mı?
Hemen iki dakikada. Sen de envanterini falan düzenle.
Tamam.
Şuradan yirmi kaç dakika yapayım?
yirmi
on beş dakika yapalım.
beş. Ya da yirmi. Tamam, on beş olur.
on beş olsun. Tamam.
Başlıyoruz.
üç, iki, bir. Başladı. Kömürler alayım ya. Kömürlerden başladık. Şimdi. Ha. Aa, bakır yazmadık lan, neyse. Bakır da bir puan olsun kanka.
Tamam, bakırda bir puan olabilir.
Çünkü bakırın puanını yazmayı unuttum.
Sıkıntı yok.
Oğlum kömürleri alsam ya. Kömürleri almayacağım ya. Ya da alayım mı bilmiyorum. Kömürleri almayacağım.
Ben alırım kömürleri. Ya da ben de almayacağım ya. Çok fazla şey oluyor. Envanter kap.
Geçen videoda, geçen video kanaldaki en çok izlenen video olmuş. Beğenmişsinizdir zaten.
Kaç?
otuz yedi olmuş. <laughs> Başlangıç için idare eder bence.
İyi ya. Bence de idare eder.
Ben biraz aşağı kendim kalacağım çünkü buranın ucu yok. Ucu var da çıkmaz sokak. Aşağı kazalım. Şöyle.
Ben şu an var ya bir sürü demir buldum.
Tamam. Aa, eyvah. <laughs> Bende çok bir şey yok şu an. Valla en son kapışmayı ben kazandım. Bunu kim kazanır bilemiyorum. Aslında Kerem sen de elmas kazma yapabiliyordun. Sen niye demir kazmayla başladın ki?
Elma, elmas kazmayla kazabiliyor muyuz?
Yani ben elmas kazmayla kazıyorum ya.
Hı hı.
Dedim ya sana.
Benim bir tane büyüsü var. Onu kullanabilir.
Oğlum büyüsüzü kullan ya. Benim iki de büyüsüz ki. Sadece kırılmazlık var.
Okey.
Ben bir on birinci kata çıkayım. Ya da burası güzel ya.
Çok fazla kömür buldum ya. Hiç, hiçbirini alamam şu an.
Aa, Kızıltaş buldum.
Demir cenneti maşallah.
Kızıltaş kaçtı? Bir puan mıydı? Evet, bir puanlı.
Bir söyleyeyim, ben alabilme ihtimalim var. Çok fazla.
Vallahi Kaan da öyle dedi. <laughs>
O zümrüt.
Aha, Zümrüt beş puandı. Güzel. Aslında onu bir dahaki videoda biraz daha yükseltelim. Elması da yükseltelim.
Olur.
Bir yedi puan falan olsun.
Olur. Bir sonraki üç kişiye gerek.
Canlar, öneri puanlarınız varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Eğer bu video güzel bir beğeni gelirse ve izlenme sayısı da olursa üç kişi tüm ekip çekebiliriz videoyu. Yani Kaan da gelir bu sefer.
Evet.
Daha zevkli olur.
Bence de.
Kaan evde değildi. Normalde çağırdım da dışarıdaymış. O yüzden gelemedi, işi varmış.
Hmm.
Şöyle bir sesi arttırdım.
Canlar isterseniz diğer oyunlardan da video çekebilirim. Yani böyle nasıl desem ee, işte Portal, Counter Strike, Counter Strike ve benzeri.
Kanka elmas buldum.
Ciddi misin?
Elmas buldum. Evet. Evet.
Kanka bir sesin gitti.
Üç tane elmas çıktı.
Ha şu an güzel. Arada bir sesin gidiyor, donuyor.
Senin de.
Benim donuyor mu lan?
Evet, arada gidip gidip geliyor.
Tamam. on dakikamız kaldı bu arada, haberin olsun. Ve ben hiçbir şey bulamadım.
Okey.
Hayır. Ama ben çok kızıltaş buldum bu arada.
Taşlar var burada ve de söylemeyin. Aa, ben de şu an ilk defa kızıl taşımı buluyorum.
Kızıltaş çok fazla çıkıyor bana. Ve bu çok iyi bir şey.
Bana da demir.
Çünkü tanesi bir puan. Zaten kızıltaşın içinden iki tane falan çıkıyor.
Ben ne kadar var? Benim bakırım da var bir sürü.
Ben bir dahaki videoda facecam kullanacağım ya. En azından deneyeceğim. Yapabilirsem.
Facecam'i nasıl yapacağız?
Facecam işte bazı uygulamalar var. Onlardan lapis buldum bu arada. Bir tane.
Tamam. Aa, ben de tam kızıltaş buldum.
Canlar normalde bu sunucuda bayağıdır oynuyorduk.
On gidince kazmam kırılıyor.
Ama ben hesap değiştirdiğim için e, yeni başarımlar geliyor. Yani yeni geliyor başarımlar. Bu yüzden şaşırmayın.
Elmas.
Sesin gitti. Sesin yok şu an.
Elmasın var mı?
Hiç yok.
Sesin... Hı, tamam.
Canlar klavye sesim biraz fazla geliyor olabilir, kusura bakmayın.
Benim üç tane var.
Onu ayarlayamıyorum. Anlamadım. Yani uzak tutsam sesim kötü geliyor.
Sesin nasıl?
Kanka donuyor donuyor. Şimdi Ya ben bir dahaki videoda ha ha geliyor.
Sesim geliyor mu?
Bir dahaki videoda bu sunucuda netherite arayacağım ben biraz ya.
Tamam.
Veya yeni build'ler yaparız. Kale gibi mesela. Nasıl build yapmamı istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın.
Oo.
İçerik bulmak zor. Daha doğrusu adam toplamak zor içerik yapmak için.
Bir...
Tamam. Kanka sen sesini bir ayarlasana. Sesini kapat Discord'dan. İki dakika ayarla gel. Şimdi ana bir dakika bıraktık şunları. Bunları alalım. Çünkü adam elmas buldu. Şu redstone aslında biraz O P ya. Tanesini yarım puana mı düşürsek? A, e, altı dakika kırk saniyemiz kaldı.
Tamam.
Bakalım kim yenecek? Vallahi ben yenecek gibi hissediyorum. Yeneceğim gibi hissediyorum.
Ben önden attı.
Tamam. Sıkıntı yok. Şu an az önce mikrofonun... Kanka sesin çok kötü geliyor. Az önce mikrofonun ayarıyla oynadım.
Zümrüt buldum. Zümrüt.
Tamam. Kanka sen şu sesini bir ayarla ya. Bazen böyle hareket etme sesi falan.
Ben manşet buldum.
Aha da. Aa elmas buldum lan.
Manşet.
Kaç tane çıkacak? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane çıktı vallahi. otuz puan. Güzel.
Manşette fotoğraflarını çektim, koordinatlarını aldım.
Ha, normale gelmek için mi?
Alo.
Tamam. Az önce mikrofonun ayarıyla oynadım. Oynattım. Ses kötü, kötü bir ses geldiyse kusura bakmayın. İnşallah sesimiz güzel geliyordur ya. Ayarlamak zor oluyor.
Sesim geliyor mu?
Geliyor. Geliyor şu an.
Manşet, bir sonraki videoda manşet edebiliriz.
Yok ya. Manşet zaten manşette çok bir şey çıkmıyor ki aslan.
Bence güzel loot çıkıyor. Elmas falan çıkabiliyor.
Çok nadir.
Ya şu j-, şeyde sıkıntı olmasa T-Launcher'da bir yirmi falan oynarım da T-Launcher'da sıkıntı var. Sıkıntı yok yani. bir on yediden sonrasını kaldırmıyor, bir on yedi birden sonrasını.
Bir yirmi de çok güzel.
Sen girdin mi?
Ben oynadım.
Deve var mı lan?
Ne?
Deve var mıydı?
Kanka ben ben çok oynayamadım. Bir beş on dakika falan oynadım.
Sanki deve vardı ya. Yanlış biliyor olabilirim ama deve vardı gibi. Canlar buraya kadar izlediyseniz hepinize teşekkür ederim. Kanka üç dakika kırk beş saniye.
Süre doldu mu?
üç dakika kırk beş saniye. Az kaldı yani. Ah.
Bende çok fazla demir var.
Hmm. Bayağıdır video atmıyorduk canlar. Yaz tatilinde olduğumuz için atamıyordum. Ee, Temmuz'un son haftası belki video atamayabilirim. Haftada iki video at-, atmayı düşünüyorum. Veya haftada üç video. Saatlerini, e, yorumlara yazarsanız, çünkü sizin saatlerinize göre atarsam daha uygun olur. Hem.
Yani,
Çünkü mesela bir yere gidiyor olabilirsiniz. O saatlerde uygun oluyor olabilirsiniz. Ona göre atarım. Yorumlarda lütfen yazmayı unutmayın. Allah kahretmesin, silverfish çıktı. Silverfish çıktı.
o ne be?
Şey var ya, gümüş balığı.
Ay hiç sevmem.
Çok gıcık ya. Acayip gıcık. Ben aynı yerde dönüp dolaştım ya. Kanka iki dakika on beş saniye.
Ben bildiğin
Kanka sesin gitti. Kusura bakmayın canlar. Bir, bir sonraki videoda daha iyi ayarlayıp geliriz.
dümdüz bir yol kaçıyorum.
Ben de dümdüz kasıyorum. Ama gelmiyor ya. Gelse çok güzel olacak vallahi. Bak videonun başına sıfır X P'm,
Demirden başka hiçbir şey bulamadım.
sıfır leveldim. Ben bayağı bir şey buldum. Geliyorum ben.
Kaç dakika kaldı?
Kanka kapı çaldı da. Ee, o yüzden gitmek zorunda kaldım.
Evet.
Bir dakikamız var.
Tamam.
Aa, kanka bir blok kırdım. Önüme elmas geldi hemen. Hemen. Şuradan. Altı tane geldi yine. Kanka ben kaz...
Ben bu arada büyülü tamir e, ben büyülü şey kullanıyorum. El, e, altın kazma. Tamir sadece.
Tamam, sıkıntı yok. Verimlilik olmasın yeter. Verimlilik dışında hiçbir şey önemli değil. Yani kırılmaz, verimlilik, ganimet falan. Onu diyorum. Ama kırılmazlık olabilir ya. Onunla bir şey yok onun.
Kazma.
Kanka son üç saniye. üç, iki, bir, bitti.
Tamam.
Kanka geri dön. Geri dönelim.
Oo, çok uzun.
<laughs> Ben yolu kaybedeceğim.
Ben de ben dümdüz kaldığım için hiç kaybetmeyebilirim.
Ben nereden geldim abi? <laughs> Abi ben nereden geldim abi? Canlar, edit uygulaması bulamadığım için videoyu editleyemiyorum. O yüzden kusura bakmayın. Yani bu şekilde dönmek zorundayım. Kesemiyorum. Biraz vaktinizi alıyor ama yapabileceğim bir şey yok şu anlık.
Şimdi şuradan gelmişim, böyle gitmişim, böyle gelmişim. Buradan devam. Tamam, buradan devam. <laughs> Nasıl bir yol açmışım oğlum ben? Buradan devam. Heh, aynen devam.
Ben ben çok az, ben iki dakikaya oradayım.
Ben de öyle ya. Ben buradan yukarı çıktım hatırlıyorum. Aynen, buradan yukarı çıkınca ben direkt şeydeyim, madendeyim. Ben bir yemek yiyeyim. Hemen.
Ben geldim.
Geliyorum ben de. Az kaldı. Ya da direkt T P atayım sana ya. Aynen. T P attım. Geldim. Kanka neredesin? Ha gel. Kanka madenlerini koy.
Ama e, tamam.
Benimkine koyma, benimkine koyma sakın.
Tamam. Ben seninkinin altına koyuyorum.
Tamam. Şimdi bize hesap makinesi lazım. Kanka. Elmas kaç puandı? beş puandı değil mi?
Tamam, bu kadar.
altmış artı.
Elmas mı? Elmas.
Kanka bir dakika. beş dört çarpı altmış dört dört çarpı altmış dört eşittir üç yüz on altı artı otuz iki üç yüz kırk sekiz. E, lapis kaç puandı?
Bir. İki pardon.
otuz dokuz çarpı iki eşittir dört yüz yirmi altı. Demir iki puandı. elli üç çarpı iki. Ee, bakır bir puandı. Değil mi? Artı yirmi üç artı yirmi dört.
Evet.
Aynen. beş yüz yetmiş dokuz kanka. Benim puanım beş yüz yetmiş dokuz. Aklında tut. Kanka sen yenildin bence. <laughs> Ha? Ne dersin?
Aa, benim üzerimde on tane daha demir.
Kanka yendin mi? Bakalım mı? Bir bakalım. Ee, beş yüz yetmiş dokuz aldım ben. Sen yetmiş iki artı yirmi dört artı on beş artı ee, yirmi beş yirmi çarpı iki. Kanka sen, aa bir dakika, bir şeyler daha ekledin. Artı yirmi dört
Evet, onları unutmuşum.
Y artı otuz beş. Kanka sen üç yüz seksen aldın, ben beş yüz yetmiş dokuz aldım. Bu bölümün de kazananı yine ben oldum. <laughs> Ama sen elmas kazma kullansaydın, ben sana demiştim aslında. Ee, elmas kazma kullansaydın daha hızlı kazabilirdim belki.
O da olabilir.
Neyse gel yanıma da videonun sonuna gelelim. Canlar bugün bu kadardı bu video. Lütfen beğenip like atmayı unutmayın. Bay bay.